Yağmur yağdığında bir gürültü duyduk, bir ses geldi. O arada da buranın çöktüğünü gördük. Elektrik direği yıkılınca şelale çıkart kablolar. Ondan sonra elektrik arızayı falan da aradık.
Önce direk devrildi. Sonra kutu devrildi. Yaklaşık 20 senedir, daha önce pek böyle olmuyor da 20 senedir her yağmur yağdığında burası göçüyor. Yetkililer geliyor, göçüyor, çakıllarla dolduruyorlar, üstüne asfalt atıyorlar, gidiyorlar. Bir sonraki yağmurda yine göçüyor. 14'te burası
Yenici Osman tanır mısın? Bak şu oradan küçük bir göçük vardı. Küçük bir göçük oldu sana böyle diyor.
Bu göçük olmasa da demek alakası yok. Buradaki kaçağı bulmadan buraya ne yaparsanız o kaçak hala gidiyor, hala gidiyor.
Abi. İyice beter Yok bak. Buradan
Çıkmamış
Baksana bak oralar falan hep göçüyor. Çöküyor. Bak. Olan bu abi.